Aquasa'nın sunduğu spor analiz programı devam ediyor.
Evet sevgili seyirciler, tekrardan karşınızdayız. Yeni Malatyaspor Kulüp Başkanı Ahmet Yaman'la birlikte Yeni Malatyaspor'u enine boyuna değerlendirmeye devam ediyoruz.
Evet.
Ama takıldığımız nokta genelde Yeni Malatyaspor'un bu borcu nasıl kapanacak? Bu borç nasıl ödenecek? Siyasilerin gücü olmadan Yeni Malatyaspor bu sıkıntının altından çıkamayacak gibi görünüyor. Geçtiğimiz bölümün, yani ikinci bölümün sonunda ben şunu söyledim. Eğer Yeni Malatyaspor ayakta kalacaksa, Yeni Malatyaspor yaşamaya devam edecekse, gerçekten adı gibi yeni bir Malatyaspor olarak kalmaya devam edecekse buradaki baş etken Selahattin Gürkan mutlaka ama mutlaka bir ciddi çalışma içerisine girmesi lazım. Ben bir şeylerin olacağına her zaman inanıyorum.
Evet.
İçimde bir umut var. Hani niye? Biz büyük bir camiayız, büyük bir şehriz. Doğu'nun Paris'i diye hep adlandırıyoruz kendimizi. Kayısı'da dünyaya adımızdan söz ettiren bir iliz. Futbol noktasında da her 10 senede bir Süper Lig'i görüp adımızdan sıkça söz ettiren bir şehriz.
Her konuda evet.
Ve bu noktada da ben Sayın Selahattin Gürkan'ın kayıtsız kalmayacağını düşünüyorum. Keşke bir çalışma yapsa ve basının önüne çıksa, biz Yeni Malatyaspor'la ilgili bununla ilgili bir çalışma gerçekleştiriyoruz bu borcun ödenmesi noktasında. Ahmet Yaman'a güvenir veya güvenmez. O ayrı bir nokta. O onun kendi şahsi düşüncesi diye ben düşünüyorum ama buradaki olay Ahmet Yaman veya arkadaşları, yöneticileri değil. Olay Malatyaspor, herkesin ortak paydası. Bir şekilde elini Yeni Malatyaspor'un üzerine koyup bu işin içerisinden herkesi çıkartması lazım. Herkesin gönlünü rahatlatması lazım. Bunu nasıl yapacak bilmiyorum ama mutlaka yapması lazım. İnşallah sizin de bununla ilgili Selahattin Başkan'a biraz daha baskı yapmanız yönünde hani bir ricada olur mu olmaz mı bilmiyorum ama
Bizim ricamız olur. Baskı anlamında değil de evet rica baskısı.
rica baskısı diyeyim.
Dediğimiz gibi bu şehrimizi
Hiç bu konuyu konuştunuz mu? Ya Selahattin Başkan'a hep geliyoruz ama yani yanlış da anlaşılma olmasın. Çünkü sonuçta şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı kendisi.
birkaç kez evet ki sorunları zaten vali evet Kulübümüzün sorunlarını valimiz de biliyor, Selahattin Başkanımız da biliyor.
Malatya'nın sorunları Büyükşehir Belediyesi.
Bunları tekrar etmemize de gerek yok. Zaten sorunları hepsi belli ve içindeler. Onun için ise mülk amirlik yapıyorlar. Allah razı olsun. Büyük büyükü omuzlamışlar. Ama bu yükün içinde Malatya Spor Kulübü de var. Onu da söyleyeyim.
Evet. Yönetim noktasındaki ilişkileriniz nasıl başkanım? Yani yönetim kurulunuz var. Hani bu yönetim kurulunda nasıl bir ilişki var şu anda? Nasıl bir çalışma gerçekleştiriliyor? Mutlaka tartışmalar, böyle hararetlerin yükseldiği bir süreç mutlaka olmuştur. Ama tabii konu Malatya Spor, şahsi çıkarlar için değil. Nasıl bir tablo var şu anda?
Yani şu an dediğimiz gibi biz her
Adil Gevrek döneminde çok çıkıyordu ya başkanım. Onun için sordum aslında.
zaman her tarafta olduğu gibi bizim tabii ki yönetimimizde de tedirginlikler yaşanmıyor mu? Evet. Bu borçlar nasıl olacak? Bu borçlar bizim üzerimize mi kalacak? Bu borçların üstünde nasıl kalkacağız? Tedirginlikler oluyor. Ben de arkadaşlarımızı olan her şeyi anlatıyoruz. Çoğu zaman toplantı yapıyoruz. Yapılması gerekenleri söylüyoruz. Ve şu an arkadaşlarımızın arasında da o tedirginlik belli bir süre yaşandı. Şu an o tedirginliğimiz de kalktı. Hiçbir sorunumuz yok. Güzel bir şekilde ilk başladığımız zevkle devam ediyoruz.
Tabii ilk bölümde hani bu şekilde giderse devam etme şansımızın zayıf olduğunu söylediniz. Ola ki devam ettiniz başkanım. Yönetimi güçlendirme adına bir kongre kararı almayı hiç düşündünüz mü? Hani bununla ilgili sorular da soruluyor aslında. Hani daha güçlü bir yönetim oluşturma adına. Çünkü siz yönetime oluşturduğunuz zaman belki biraz hızlı bir yönetim oluşturma düşüncesi de olabilir. Hani bununla ilgili bir çalışmanız oldu mu? Böyle bir konuşma oldu mu?
Şimdi
Ayrılmak isteyenler oldu mu yönetimden?
ayrılmak isteyen olmadı. Biz de yeni bir yönetimin oluşumu içerisine de girmedik. Tabii ki razı gelmeyen arkadaşlarımız olduğu sürece, biz de bu takımın üzerinde olduğumuz sürece gitmek isteyen gidebilir. Bizimle yola başlayan da devam edebilir. Biz de hiçbir kimseyi biz arkadaşlarımızla mağdur etmeyiz. Onlardan da şahsi olarak ben sorumluyum.
Evet. Art niyetli soru sormak benim lügatımda yok ama sormadan da geçmeyeceğim.
Evet.
Siz bunu aslında ilk bölümde de söylediniz. Adil Gevrek neden ibra edildi diye. Hani keşke bunu zamanında da sorsaydınız o hesabı. Adil Gevrek ibra edenlerden bir tanesi şu anda sizin yönetiminizde Erdal Gündüz. O da sizin eski dostunuz. Ben Erdal Gündüz'ü geçtiğimiz haftalarda programa aldım. Bu soruyu kendisine sordum. Kendisini eleştirdiğim bir insan ama o da kendisi aslında bana söyledi, yani art niyetli bir şekilde eleştirmediğimi de bana bunu söyledi. Bununla ilgili bir konuşmanız oldu mu? Artı Erdal Gündüz'ün biraz kamuoyundan uzak durması, hani bazı sıkıntıların da olduğu yönünde konuşulmaya başlandı. Hem o süreç hem de Erdal Gündüz'ün bu aralar neden Yeni Malatyaspor'dan uzak durduğuyla ilgili Söylentiler var. Bazı gerçeklik payları da var aslında. Hani bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi biz bir arkadaş ortamında otururken bunlar da Erdal Gündüz de bizim o ortamımız içerisindeydi. Erdal Gündüz biliyorsunuz ki daha öncelerde geçmiş yönetimde de bulundu. Son 2-3 senesinde de yanılmıyorsam istifa etti.
Evet.
İstifa gerekçesini de bilmiyorum ama biz Erdal'la 20 senedir arkadaşımızdır, dostumuzdur. O İstanbul'da yaşıyor. Biz Malatya'da yaşıyoruz. Ama bizim Erdal'la hiç bugüne kadar bir ticaretimiz olmadı. Bu gibi bir konuşmalarımız da olmadı. Malatya Spor'umuz sahipsiz kaldı. Kulüp başkanı aranıyor. Ben de Erdal Başkan'a dedim ki evet dedim, bunu ben yapabilirim. Dedi hemen dedi, tamam ben de o zaman bildireyim. Bu kadardı. Geldiğimiz nokta da burası şu an. Ha, Erdal Başkan'ın bugüne kadar hilesi hurdası görülmüş mü? Hayır. Ben halen de çok severim ve futboldan da çok iyi anlar. Onun bugüne kadar haksız davrandığını da düşünmüyorum. Çünkü ben onu yıllardır tanıyorum. Zaten her zaman konuşuyoruz. Biz bu kulübü alırken dedim ki Erdal abi dedim, biz bu futboldan çok bilgimiz, futbol çok bilgimiz dahilinde değil. Bu işin kompedanlarından biri de seni söyleyebiliriz ama biz yanlış yönlendirildiğim zaman da müdahale edin. Erdal abi de her zaman arkamızda durdu. Şu an kulüpte olmamasının sebebi de İstanbul'daki kendi özel işlerinden dolayıdır. O her zaman arkamızdadır, her zaman da bizim abimizdir. Bugüne kadar dediğimiz gibi biz haksızlığa her zaman karşıyız. Bu benim gözümün nuru da olsa hiç müsaade etmem. Ben Erdal abiye de söyledim, yönetimimizdeki arkadaşlarımıza da söyledim. Bizim içimizde en tecrübeli yönetimimizdeki Erdal Gündüz'dür. O şu anki kulüpte olmamasının sebebi de dediğimiz gibi İstanbul'daki şahsi işlerinden dolayıdır.
Evet, yani Erdal Gündüz'le ilgili bir sıkıntı yok.
Hayır, bir sıkıntımız yok Erdal abimizle.
Bir diğer konu da aslında çok konuşuldu. Ramazan Yeşilova, kulübün basın sözcüsü.
Evet.
Renkli bir sima. Hani yaptığı konuşmalar tabii biz basın mensupları için hani şey kullanırız, yani bir malzeme olarak kullanırız, yani iyi konuşuyor falan. Bazı gerçeklik paylarını söyleyince biz bunu habere döktüğümüz zaman daha çok okunuyor, daha çok izleniyor. Ama gerçeklik payları birçok defa açıkladı. Ve basınla ilgili diyaloğunu da koparmadı. Ben kendisine buradan teşekkür ediyorum. Ve Adil Gevrek'le ilgili yaklaşık bir ay, 1,5 ay önce bir açıklaması oldu, bir beyanatı oldu. Ve bu açıklama çok konuşuldu. Adil Gevrek'le ilgili bazı belgeleri kameralar karşısında açıklayarak Adil Gevrek'in de açıklama yapmasına sebebiyet verdi. Ve aslında Her şey Adil Gevrek'in yaptığı açıklamadan sonra daha çok konuşulmaya başlandı. Adil Gevrek'in sizinle yaptığı bir telefon görüşmesi varmış ve bu telefon görüşmesinde sizin bu Ramazan Yeşilova'nın bu açıklama yapacağından haberinin olmadığını Adil Gevrek'e ilettiğiniz yönünde söylenti var. Şimdi bununla ilgili bir konuşmanız oldu mu? Ya da Adil Gevrek'le ilgili bu konuyla ilgili ne konuştunuz başkanım?
Şimdi biz de dediğimiz gibi görevlendirme yaptığımız zaman hiçbir arkadaşlarımızla hesap sormaya tam yetki vermişizdir ama biz diyoruz hak çerçevesinde doğruları söyleyeceksiniz, doğruları anlatacaksınız, doğru şekilde yöneteceksiniz. Bu basın sözcümüz Ramazan Yeşilova'da olabilir, Erdal Gündüz de olabilir, diğer yöneticilerimiz de olabilir. Dedim ki her şeyi düzgün.
Tam yetki vermişsiniz
Evet, tam yetki verdik ama hakkı konuşacaksınız. Yani söylediğiniz sözde yalan, hile olmayacak. Ramazan Yeşilova'yla bu konuyla alakalı geçmiş dönemdeki başkanla alakalı konuşmalarında şimdi Ramazan aslında orada anlatmak istediği o para alıp direktmen kendi cebine, kendi şirketine aktarılmamış. Daha önce mevcutta kulübümüze ben bunu şeye sordum.
Adil Gevrek'e.
Hayır, kulüp müdürümüze sordum. Dedim ki Adil Başkan'ın işte bu %20'lik dilimdeki bu, evet, bunun bu hak mıdır?
Yusuf Endiyaşmiye'nin.
Evet diyor, dedi. Bizim kulübümüze borç para aktarıldı. Alacaklarını tahsil etmek için de yani bir hile hurda olmadığını gördüm orada.
Yani Adil Gevrek'in iki tane şirketi var. Güvenlik ve temizlik şirketi.
Evet.
Bu dönem içerisinde Adil Gevrek'in şirketi futbolcuların ödemelerini gerçekleştirmesi için, anladım şu, onu anlatmaya çalışıyorum. Bu şirketler Yeni Malatyaspor'un kasasına borç para veriyor.
Evet. Bu gelen paradan da
Yusuf Endiyaşmiye'nin de %20'lik payı daha sonra Başakşehir Futbol Kulübü'ne satılıyor.
kulübe resmi olarak
O gelen para da Adil Gevrek'in şirketine gidiyor.
evet. Şimdi Ramazan Yeşilova'nın da ben orada Adil Başkan beni aradı. Bu durumda rahatsız olduğunu söyledi. Dedim ki Adil Başkanım, bizim kimseye bir iftira atma gibi bir işimiz olmaz. Olamaz dedim. Ben bunu bakarım. Evet. Sorarım, soruştururum. Gerekli açıklamayı da yaparım. O da burada nasip oldu. Ben de Ramazan'la da konuştum. Ramazan Başkanımız dedi ki ben Adil Başkan'ın burada usulsüzlük yaptığını söylemedim. Yani takımın elektriği yokken, suyu yokken, maaşları ödenmezken alelacele bu parayı hemen tekrarından niye aldınız? Belli bir zamana kadar erteleyeydiniz. Bu yönde cevabını aldım. Yoksa Allah var, biz oradaki kulüp müdürümüze de sorduk. Dosyalarına da baktık. Sonradan Adil Başkan bana gönderdiği makbuzlarla kulübe borç para makbuzlarını bana gönderdi. Evet dedi, bunun karşılığı da budur. Dedim tamamdır. Bunun açıklaması da bize düşer. Biz kimseye iftira atma gibi bir şeyimiz olmaz. Ha, bu da Belli oldu. Ramazan Başkanımızla konuştuk. Ramazan Başkanımızda da zaten art niyet olmadığını da burada söyleyeyim. İşte dediğim gibi o parayı alıp kendi kasalarına, kendi kardeşinin şirketlerine direktmen aktarmış değil. Verdiği borcu tekrardan almıştır.
Adil Gevrek çünkü bununla ilgili açıklamada da bulundu. Hani açıklama yapmazlarsa ben açıklayacağım gibisinden. Gerçi Adil Gevrek her sene çıkar birkaç defa bu şekilde bu açıklama yapar. Eğer açıklama yapılmazsa ben konuşacağım diye. O süreçten sonra daha konuşmadı ama siz de tabii cevap vermediniz yönetim olarak da. Bunu da ilk kez olarak açıkladınız. Yani art niyet olmadığını söylüyorsunuz bununla ilgili.
Evet. Evet. Art niyet yok. Bu dosyası pırıl pırıl ışıl ışıl. Yani çünkü bana karşılığı olmayan bir şey göstermediler. Dosyalarını açtık. Zamanında kulübe borç para verilmiş. Mevcutta dediğimiz gibi iki tane şirketi var. Bunlara kulübümüze hizmet verilmiş. Onun karşılığında da o parasını almış. Ramazan Başkanımız da bunun hemen alınması mı lazımdı? Şu an kulübümüz çok zor durumda. Yani sizin o zamandaki zamanda kulübümüz zor durumdayken alelacele parayı alıp gitmeniz doğru oldu mu? Biraz daha bir nefes olabilirdi Malatya kulübümüze diye bir sadece cevap olarak bana söyledi. Ki bu da doğru. Biraz daha sabredebilirdi ama demek ki onun da bir hesabı var, onun da bir ihtiyacı vardı ki aldı. Yoksa kulübe yardım eder mi etmez mi onu da bilmem.
Adil Gevrek'in şu anda kulüpten alacağı var mı başkanım?
Resmi olarak hiçbir öyle bir evrağımız yok. Bugüne kadar da alacağı var diye de bana kulüpte kimse bir şey söylemedi. Dosyalara da rastlamadım. Kendi de bahsetmedi.
Peki doğru mu? Hani şunu soracağım. Sizin şirketleriniz var, şirketiniz var. Ve bu şirketi Yeni Malatyaspor üzerinden kullanıp para kazanmak doğru bir şey mi?
Onu bilmiyorum. Yani şimdi Malatyaspor'un
Yani siz böyle bir tabloyla karşılaşırsanız ne yaparsınız? Veya
ben yapmam.
doğru mu peki? Etik
Yani bilmem. Şimdi temizlik şirketi herhalde yanılmıyorsam Adil Başkan'ın kardeşinin üzerineymiş. Güvenlik şirketi de keza ile bu şekilde bir çalışmaları olmuş. Ben yapmam ama kendileri yapmıştır. Onda sesim çıkaramam şu an. Olmuş bitmiş bir iş. Haksız bir kazanç mı elde etmiş onu da bilmem. Sonuçta resmiyette bir şeyler var. Adam hizmet vermiş, hizmetin karşılığını almış. Doğrudur, yanlıştır onu bilmem.
400 milyonu karşılığını alamayan şirketler ve kurumlar, futbolcular var. Ama bu şirketler almış tamamıyla karşılığını. Bu da ayrı bir nokta.
Evet.
Tabii sıkıntı var. Bakalım neler olacak başkanım. Bir noktada aslında bunu da tekrarlatmakta fayda var. Kulübün şu anda net borcu ne kadar başkanım? Siz 400-420 milyon civarında.
418 milyon lira.
Şu anda 418 milyon Yeni Malatyaspor'un borcu var.
Evet, 418 milyon lira borcu var. Tabii ki bunun da bir çoğunluğu döviz bazlı olduğu için dövizdeki hareketlilik de tabii ki borcumuzun artmasına sebep oluyor.
Sezon sonuna kadar ortalama kaç bandında olur bu borç?
Yani Yani onu bilemiyoruz işte dediğimiz gibi dövizin artmasıyla alakalı. Yoksa da mevcutta <clears throat>
Çünkü ödenmeyen FIFA'da olan dosyalar var. Kaç tane dosya var şu anda başkanım?
onu şu an aklımda değil. Onu bizim mali işlerimizdeki arkadaşımız takip ediyor ve şirket müdürümüz, o şu an benim aklımda değil.
Puan silme cezası
Var. Puan silme cezamız bu
kesin gelecek mi başkanım?
zaten geçen ay gelecekti. Kulüpler Birliği birinci bizim geçmişte arkadaşlar, geçmişte derken geçen ay konuştuğumuz Kulüpler Birliği ile bir toplantımız oldu.
Evet.
Geçen ay gelecekti normalde. Bir ay daha ertelediler. Bu ay sonunda puan silme gelecek.
Kesin gelecek mi başkanım?
İşte tabii kesin gelecek. İşte yani 3 puanla başlayacaklar.
Ne kadar gelecek başkanım? Kaç puan?
3-3 devam edecek. Toplamda yanılmıyorsam 6 veya 6 diye biliyorum ama işte bir 3 puan daha silindiği zaman, onun için de üstüne basa basa diyorum ki bizim transfer tahtamızı hızlı bir şekilde açmamız lazım. Borçlarımızı ödememiz lazım. Şimdi Malatyaspor'un 3 puanı daha gittiği zaman ne olacak? Niye müdahale edilmiyor? Evet, bizim gayretimiz bu yönde.
O zaman yaklaşık 7-8 puan kesinlikle bu sezon içerisinde Yeni Malatyaspor'un puanı silinecek. Şu anda 11 puanımız var.
Yani 7-8 puan değil de evet.
Yani 3-4 puana düşeceğiz.
Evet. Yani 3 ile 6 arası, 3 kesin. 6'yı da tam emin değilim. Onu emin olmadığım için cevap veremiyorum.
Bu ay mı gelecek başkanım ceza?
Bu ayın sonuna gelecek, evet. Çünkü bir ay ertelediler. Bu ayın sonuna ertelediler.
Peki o transfer tahtası açılması için 150 milyondan bahsettiniz. Bu 150 milyon para bugün bulunsa o, tamam transfer tahtası açılmayacak ama bu puan silme cezasının önüne geçilecek mi?
Evet. Tabii önüne geçilecek.
Sizin aslında korktuğunuz ve çabuk bir şekilde hareket edilmesi noktasındaki serzenişiniz bu aslında değil mi?
Şimdi aynen öyle. Evet, şimdi kamu borçlarımız da var 40 milyon gibi. Kamu borçlarımız da var, SSK ve maliye borçlarımız var. Bunlardan dolayı da puan silme gelecek. Futbolculardan dolayı da bunlarla hızlı şekilde ya yapılandırmaya gideceğiz ya da alacaklarla teker teker konuşacağız. Kamu borçlarıyla da yapılandırmaya gideceğiz ki biz bu puan silmeyi durduralım. Şu anda o girişimlerde bulunmak için bizim arkadaşlarımızı yönlendirdim. Alacakları olanların hepsiyle teker teker konuşalım. Tekrar da bir protokol yapalım. Çünkü o puan silme onların paralarını alacak anlamına gelmeyecek. Kulübümüze zarar verecek, kulübümüzü daha geriletecek. Kulübümüzün yaşaması, ileriye gitmesi için bunları bir dur diyeceğiz ki biz ayakta kalalım, diğer borçlarımızın derdine de sonra düşelim. Ama şu an puan silmeye gittiğimiz zaman hiç kimseye bir faydası olmayacak. Yani sizin alacağınız var kulübümüzden. Diyorsunuz ki işte puan silinsin. Puan silinsin sana bir faydası olmayacak. Sen bize bir sene daha müsaade edeceksin. Biz o zaman zarfı içerisinde mevcut arkadaşlarımızla konuşacağız. Belediye başkanımızla, valimizle konuşacağız. Bir çözüm yolları arayacağız. Biz şimdi şu an arkadaşlarımızla beraber işte o puan silinmemesi için futbolcularımızla, biz de geçmiş dönemdeki alacaklarla teker teker şu an irtibat kuruyoruz ki bir daha şey yapalım, bir sözleşme yapalım, mutabakata varalım.
Bu ayki o silinecek 3 puan cezasına yetişebilir mi başkanım peki? Öyle bir ihtimal var mı?
Onu işte onu yetiştirmeye çalışacağız. Şeyde de kamu borçlarıyla alakalı da bir teminat söz konusu. İnşallah onu da teminatsız çözmeye çalışacağız. Onları da yapılandırdığımız zaman bu şeyler taksitlendirdiğimiz için şey yapmıyor. Puan silmeye durduruluyor.
Aslında en korkutucu tablo bu.
Evet.
Eğer puan silme cezası gerçekleşirse Yeni Malatyaspor'un belki de umutlarını yıkacak.
Evet.
Bir ihtimal varsa o ihtimali de ortadan kaldıracak.
Evet. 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 Evet, maalesef.
O zaman ne yapmak lazım? Siyasilerin bir an önce devreye girmesi lazım. Ya bu para bulunması lazım. Yani 150 milyon dediğiniz rakam inşallah bir şekilde bulunur başkanım. Yani bununla ilgili tabii yapacağınız çalışma siyasilerin çok büyük para değil.
Evet, çok büyük para değil, çok büyük bir para değil ama dediğimiz gibi el birliğiyle.
Siz zaten o 50 milyon sözü verdiniz. Eğer diğer kişiler yardımda bulunacaksa ben buradayım dediniz.
Biz bu rakamı birçoğunu karşılayabiliriz. Ama biz samimi bir şekilde herkes gelecek, paralarını koyacak, biz de paramızı koyacağız.
Şu anda
Malatya sporumuzu da yaşatmanın mücadelesini de verdik, vereceğiz gücümüz nispetinde. İnşallah bu takımımız yaşar, kümeye düşmez, hak ettiği yerlere gelir.
takımdaki durum, motivasyon, atmosfer nasıl?
Çok iyi, çok iyi. Şu an
Bu puan silme cezasından mutlaka oyuncuların da haberi vardır, bilgisi vardır. Yani motivasyon anlamında da mutlaka illaki bir sıkıntı.
herkesin her şeyde haberi oluyor. Mutlaka futbolcularımızınki de vardır ama biz onlara yansıtmayacağımız bir şey yok. Biz de orada dediğimiz gibi biz nasıl kamuoyunda <clears throat> açık net bir şekilde konuşuyorsak futbolcularımızla o şekilde konuşuyoruz. Evet, futbolcularımız da Süper Lig'den gelmiş birkaç kişi hariç futbolcu harici yok ama hepsi bir kolej havasında bir güzel bir birliktelikle şu an kaynaştılar. Çok hoş, güzel şeyler oluyor. Antrenmanlarda hep keyifli, neşeli geçiyor. Deplasmanlarda müthiş oynuyoruz. Kendi sahamızda bir şanssızlıktır gidiyor. İnşallah da onu da yeneriz, kırarız. Şu an gidişatımızda hiçbir sıkıntı yok. Maddi sıkıntılarımız devam ediyor ama şu an gerçekten biz bir takım olduk. Sağ olsun hocamız da çok güzel bir özverili bir şekilde takımımızı çalıştırıyor. Ona da bu sizin huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Futbolcularımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, en iyi şekilde mücadele ediyorlar.
Hiç ayrılmak isteyen oldu mu futbolculardan?
Hayır.
Hani ben devre arasında ayrılacağım.
Hayır. Şu an söz konusu değil o. Hepsi kenetlenmiş. Malatya Sporu ise
O zaman dediğiniz gibi tam olarak bir aile ortamı oluşmuş.
kesinlikle. Kesinlikle güle oynaya antrenmanlar yapıyorlar, sarılıyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar.
Çay partileri, doğum günü partileri, çok güzel bir atmosferimiz var. İşte bunun da sürdürülebilmesi için kulübümüzün el birliğiyle herkesin desteklemesi lazım. Burada da Malatya'ya ve İstanbul'daki iş adamlarına sesleniyorum. Malatya'mıza hep beraber sahip çıkalım.
Çok büyük sıkıntıları konuştuk. Çok özverili şekilde yaklaştığınızı söylediniz. Çok
Daha nasıl anlatabilirim?
doğrucu bir şekilde açıklamalarda da bulundunuz.
Evet.
Tabii bu kadar sıkıntının arasında aslında şunu da sorayım. Yeni Malatyaspor devre arasında kamp yapacak mı? O kadar sıkıntı var ki belki devre arasını bile hani göremeyiz gibi düşünceniz de var aslında. Yani Yeni Malatyaspor bu kampı yapacak mı?
Devre arasını göreceğiz. Kampı da yaptıracağız tabii ki. Yani biz de şu an o programlarımızın arasında var. Antalya'da kamp yaptırmayı düşünüyoruz. Şu an yerle alakalı görüşmelerimiz devam ediyor. Biz takımımızla alakalı hiçbir eksik, hiçbir şey bırakmayız.
Pişman mısınız peki sezon başında takımı kampa gitmediği için?
Ya aslında o bizim çok bilgimiz dahilinde değildi.
Hani keşke de ya bir şekilde gönderseydik.
Kamp
3 günde, 5 günde olsa, bir haftada olsa.
işte gitmese de olur dediler bana. Yoksa biz bir kampta esirgeyecek değiliz. O bir kampta toplam 1 milyon lira, 500, 700 bilmiyorum o rakamı da. Onu esirgeyecek değiliz dedi. Kamp artık zamanı geçti dedi. Giden hocamızla alakalı konuştum. Onunla konuştuk. Bu konuları istişare ettik. Dedi artık bu saatten sonra yapmasak da olur dediler. Dedim ki şart mıdır? Evet şart ama dedi artık yapmasak da olur. 3-4 gün kalmıştı, 5 gün kalmıştı yanılmıyorsam tam bilmiyorum ama dedi şart değil. Dedim yani demek ki çok önemliymiş kamp yapması. Keşke yapmış olsaydık, evet.
Ama devre arasında tabii kampa gidecek.
Kesinlikle gidecekler.
Samsunspor maçı var bu hafta. Artık programın da sonuna geldik. Bu maç öncesindeki düşüncelerinizi de alalım başkanım. Bir de artı olarak, son olarak neler söylemek istersiniz?
Dediğimiz gibi önce biz Malatya'mız, Malatya sporumuzu ayakta tutalım. Malatya'mız Türkiye genelinde itibarlı bir şehir. İş adamlarımız gerçekten keza bir yerlere, en güzel yerlere gelmiş çok değerli iş adamlarımız var. Siyasilerimiz çok güzel insanlar, düzgün insanlar küstürülmüş diye düşünüyorum kulübe. İnşallah tekrarından o barışırız. Tekrarından kulübümüze sahip çıkarlar. Malatya'mıza sahip çıkarlar. Hepsine burada selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler başkanım. Başarılar diyoruz. İnşallah o özlenen günler tekrardan gelir.
İnşallah.
O birlik beraberlik tekrardan oluşturulur. Bir şekilde bu borçlar peyderpey ödenir. Ama öncelikle tabii bu Yeni Malatyaspor'un önündeki rakam 150 milyon.
Evet.
150 milyon bulunduğu takdirde Transfer tahtası açılmayacak ama puan silme cezasının önüne geçilecek.
O önüne geçilecek, evet.
Yani en önemli nokta şu anda bu gibi görünüyor. İnşallah bu da bir şekilde hallolur başkanım.
İnşallah. Bu Samsun maçıyla alakalı da gece gündüz idmanlarımıza devam ediyoruz. Sağ olsun hocalarımız, futbolcularımız özverili bir şekilde çalışıyor. İnşallah Cuma günü akşam 8'de de 8.30'da da maçımız var. İnşallah elimizden gelen her şeyi yaparız. İnşallah da kazanırız diye dua ediyoruz.
İnşallah. Ağzınıza sağlık başkanım. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bugünkü programın sonuna geldik. Konuğumuz Yeni Malatyaspor Kulüp Başkanı Ahmet Yaman'dı. Birçok konuyu konuşmaya çalıştık. İnşallah kaçırdığımız bir şey yokturdur. Ama sorulması gereken birçok soruyu sorduk. Yeni Malatyaspor'un önünde büyük tehlikeler var. Bu tehlikelerin de önüne geçilmesi için ciddi şekilde kaynakların oluşturulması lazım. En büyük etken şu anda Yeni Malatyaspor'un önünde puan silme cezası. İnşallah bununla ilgili de önemli adımlar atılır. Biz haftaya yine karşınızda olacağız. Özel bir konuğumuz olacak. Yeni Malatyaspor Kulüp Basın Sözcüsü Ramazan Yeşilova'yı da inşallah önümüzdeki hafta programımızda konuk edeceğiz. Yeni Malatyaspor'u her hafta olduğu gibi konuşacağız, değerlendireceğiz. Bir şekilde ayakta tutmaya çalışacağız. Belki maddi olarak bizlerin destek verme konusunda gücümüz yok ama bu gücü sağlayacak iş adamlarımızı çağrıda bulunarak Malatya şehrini kalkındırmaya gayret edeceğiz. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Haftaya yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Aquasan.